Herkese merhaba. Bugün temel Python derslerinin ilk dersini işleyeceğiz. Ee, temel dersten önce nereye kurmamız lazım onları göstereceğim ilk başta. Google'a e, Python Download yazdıktan sonra ilk sitesinde Python'un sitesi, e, sitesi çıkıyor. Buradan e, Python'u indirmemiz lazım. Ben önceden indirdiğim için e, indirmiyorum ve kurmuyorum. İndirdikten sonra e, C M D'ye girip Python yazarak indirip indirmediğinizi görebilirsiniz. Yani kurulu olup olmadığını. Bu kuruluysa şu anlık sıkıntı yok demek. Ee, bir I D E lazım. Çalışma I D E'si. Yani bu kodları yazacağımız yer. Onun için Visual Studio Code'u öneriyorum. Benim kullandığım, derslerde kullanacağım. Bunu sitesinden indirebilirim. Aşağıda bulunan linki bulunacak bu arada, bilginiz olsun. Ondan e, hemen ulaşıp indirebilirsiniz. Çalışmaları indirdikten sonra, yükledikten sonra şöyle bir ekran sizi karşılaması lazım. Buradan e, sola tıklayıp Open File, yani yeni bir dosya açmamız lazım. Bu bizim e, dosyalarımızın e, tek bir yerde toplanması ve düzenlen, düzenli bir şekilde kalması için. Ben buradan belgelerime gidiyorum. E, oldu demiştim zaten. Yeni klasör diyorum. Buraya derslerim diyorum. Sonra buna tıklıyorum ve klasörü seçiyorum. İçine tıklayıp. E, derslerimi tıklıyorum. Derslerimin üzerine geliyorum. Burada gördüğünüz gibi bir yeni file, yani yeni dosya ekle diyor. Tıklıyorum. E, dersimin adı ilk ders olduğu ders bir nokta P Y diye bir uzantım var. P Y Python'un uzantısıdır. Buna tıklıyorum. Buradan ilk kodumuzu yazıyoruz. Evet, merhaba Python. Ee, bunu nasıl çalışacağız? Terminal diyorum. New terminal diyorum buradan. Python. Python benim uzantım. Yani hangi dosya türü çalışacağımı söylüyorum ilk başta. Sonra ee, şuradakileri aynısını yazıyoruz. Ders bir nokta P Y. Bu olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an ben dosya içinde olduğum için Python diye bir dosya aratıyor. Bu da Python'ları içinden e, şu at, yani mantığı bu şekilde ilerliyor. İlk dersimizin sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Öbür derslerde görüşmek üzere.